Selamlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hilelerini nasıl indirilir göstereceğim. Brawl Stars APK yazın, çıkacaktır. Oyun indir gruptan ilk çıkana basın ve alta inin. Ortadakine basın. Nulls Brawl hile, ona basın. Sonra Download deyin, bir site gelecek. Ondan çıkın. Yine Download deyin ve tekrar indir deyin. Aslında ben indirmişim. Ondan ben indirdiğinizde dosyalara giriyorsunuz. Ve Brawl böyle bir yer çıkıyor. Nerede? Ha, Brawl Stars indir kolu böyle bir şey var. Ona basın ve bunu yükleyin. Ve yükleye basın. Şimdi inecek. İnmesini bekliyoruz. Yükleniyor. Arkadaşlar, bu Nulls Brawl'da istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ve yüklendi. Aça basın ve para hilesi, elmas ve para hilesi sınırsız. Mesela elmas harcadınız, çıkıp oyundan girseniz yine elmasınız 1000, 100.000 olur. Artık kaç elmas varsa. Şimdi iniyor. İnmiş pardon. Ve geldi. Ve oyun yüklendi. İçerik indiriliyor. Oyunumuz insin. Ve işte indi.
Feel the power of music.
Eski hesabım burada. Ve işte bakın, paramız çok. Gördüğünüz gibi 1000 elmas. Ve her şey paramız da çok. Artık buradan istediğiniz gibi adam elbisesi alabilirsiniz.
Así me gusta.
Hepsinde var zaten.
Buenas noches.
Böyle artık yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.